Sevgili kardeşlerim, namazdan sonra, farz namazlardan sonra istiğfar getirmenin hükmü nedir? Sevgili kardeşlerim, biliyoruz ki namaz kılacağımız zaman Rabbimiz Rabbul Alemin buyuruyor ki Ekimus salate li zikri, namazı beni hatırlamak için kılın. Namazdaki asıl maksat budur. Allah ile ünsiyet kurmak, Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilip ve bu şuur üzere namaza durmamız lazım. Halbuki bu şuur üzere durulmuyor. Bakıyoruz ki namaza durduğumuz zaman şeytan vesvese veriyor. Hiç aklımıza gelmeyecek hadiseler namazda geliyor ve hiç kurmadığımız hayaller, kurma yapmadığımız şeyleri bakıyoruz ki namazda düşünebiliyoruz. Halbuki bu namazın edebine aykırı bir fiiliyattır. Bundan dolayı sonunda böyle Allah ile tam ünsiyet kurmadığımızdan dolayı namazın sonunda üç defa estağfurullah getirmek, Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh demek sünnettir ve bunu namazdan sonra yapalım sevgili kardeşlerim.